Ha, şu eve şöyle gizlice gireyim de kimse duymadan. Ha, bakayım. Ha, şu kapıyı da yavaşça kapatayım. Yavaşça kapatayım, duymasınlar beni. Ha, tamam, şu odaya hemen koşarak gideyim de bari beni kimse görmesin. Kimse görmesin, kimse gelmeden gideyim şu odaya yatayım hemen. Birazcık yatayım şuraya da uyuyayım ya. Şu poşetlerimi de koyayım, abur cuburlarımı da görmesin çocuklar. Bir bakayım içinde neler vardı onun ya. Ha, kakaolu sütüm vardı, cipsim vardı. Tamam tamam, kimse görmesin, bunu yanıma tutayım. Ha, Niloya varmış kız burada. Gel bebek uyuyalım biraz, hadi uyuyalım. Piş, piş, piş. Çocuklar biliyor musunuz? Bonus amca geldi. Yanında da abur cuburları vardı. Ben gördüm, poşetine abur cuburlar koymuş. Bir sürü kakaolu süt falan vardı içinde. Hadi odaya gidelim de gizlice onları alalım. Cipsisini alalım, kakao sütünü alalım. Buraya kaçalım, tamam mı? Ona da komik şaka yapalım. Evet hadi kalk bakalım, gel gel. Hadi gidelim şimdi Bonus amcanın poşetini çalalım ondan, tamam mı çocuklar? Hadi gelin. Tamam geldik. Hala uyuyor burada Niloya'yla. Ali poşeti çalacağız, tamam mı? Hadi gel birlikte gidelim. Gel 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 gel. Bonus amcanın poşetini çalalım. Ay ay, sessiz olalım, sessiz olalım. Hadi gel poşetini çalalım. Ah ah, tut kaç. Tut kaç anneciğim, kaç kaç kaç. Kaç Bonus amca uyanmadan kaç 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 kaç. Bakalım hala uyuyor, kaç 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 kaç. Çaldık. Asya bak, biz getirdik abur cuburları Bonus amcanın. İşte getirdik, yaşasın. Ay çok uyudum ya lan. Nerede lan benim poşetim, abur cuburlarım nerede lan? Lan benim abur cuburlarım yok. Ya nerede benim abur cuburlarım ya? Of ya, abur cuburlarımı çalmışlar benim ya. Ya ben onları yiyecektim. Ne yapacağım ben? Ya bu Niloya nereden çıktı benim elime gelmiş ya? Ya benim poşetim, ben şimdi onlara sormaz mıyım? Ben şimdi onlara sormaz mıyım? Şu içeriye gideyim de bir. Aha, aha seni küçük çocuk seni. Sen mi aldın benim abur cuburlarımı? He, sen mi aldın benim abur cuburlarımı? Ha, nerede benim abur cuburlarım? Küçük kız sen ne yapıyorsun burada? Aha sen cipsi yiyorsun. Benim cipsimi mi çaldın sen? Evet sen. Ay ne kadar da tatlıymışsın sen ya. Bunu ben yiyeyim mi? He, bunu ben yiyeyim ya. Neyse Nilo'ya vereyim sana cipsi. He, Nilo'ya sana vereyim cipsi, ben alayım, tamam mı küçük kız? Ver kız onu bana şimdi. Ver onu, ben yiyeceğim ama. Ha. Al al bunu al. Tamam hadi bunu da al, ağlama ya, kıyamam hadi ya. Poşetim nerede benim? Poşetim nerede? Benim poşetim nerede ya? Bak çıldırıyorum ama artık ya. Asya ne oldu? Aa Bonus amca sen de nereden çıktın ya? Ne işin var senin burada Ali? Neden çıktın Bonus amcanın kucağına? Ya indirsene çocuğumu, kaçıracaksın sen ya. İndir benim çocuğumu, neden aldın kucağına? Ne oldu? Niye geldin sen buraya? Ya ne var ya? Abur cuburlarımı çalmışsınız, buraya getirmişsiniz. Gördüm masada duruyor hepsi işte. Niye siz benim uyurken abur cuburlarımı çalıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki ya. Ya vallahi çok kızdım sana ya. Ya ne var Bonus amca, aldık geldik.
Buraya çocuklar yiyor işte, kakao süt içiyor, cips yiyor. Ne var yani? Sana da Niloya'yı verdik, atmışsın yere zaten Niloya'yı. Ali ver Niloya'yı ya. Ver Niloya'yı Bonus amcaya gitsin ya. Arkası da yırtılmış zaten. Al buna git. Ya ben ne yapacağım bunu alıp ya? Ya neyse ben bununla da yetinirim. İyi ben biraz Niloya ile oynayayım, tamam mı çocuklar? Size bir daha abur cubur da getirmeyeceğim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum buradan. Ya hadi git ya, git git git, yavaş git. Yavaş kapat kapıyı git. Ya tamam gidiyorum, bir daha da gelmeyeceğim sizin evinize. Hadi görüşürüz hadi. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs>